Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Hayvansever kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar toplu kümes sahipli ücretlendireceğiz arkadaşlar. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Bunlar 2 gün oldu geleli bana. Bugün hepsini çıkardım. Hepsini bantladım böyle. Bunların hepsi bantlı arkadaşlar. Bunların hepsi ücretlendirecek arkadaşlar. Toplu gidecek bunların hepsi. Hepsi 1000 puan istiyorum bunlar arkadaşlar. İçinden bir tanesi yavru var. Biraz halsiz arkadaşlar. Şu arkadaşlar miski olan. Biraz keyifsiz böyle, hani bir şeysi yok onun. Onu da hediye olarak gidecek o da zaten. Güvercinler bunlar arkadaşlar. %80'den fazlası oyunlu arkadaşlar. 1, 2, 3, 3, 4 tane falan da damızlığa ayrılan kuşlar var bunlardan arkadaşlar. Çoğunu böyle gördüm de aldım ben böyle hepsini. Burası iki kümesin kuşlar arkadaşlar böyle. Toplu aldım böyle. İçinde dönek de var arkadaşlar. Kelebek var. Baska falan var içinde. Toplu alınca onları da içinde aldım öyle. 30'un üstünde sanırım arkadaşlar. 30 mu? 30 artı 1 mi? Artık neyse tam sayamadım. Kalabalıktı. Güvercinler bunlar arkadaşlar böyle. Tek tek falan satılmayacak arkadaşlar. Seçmece de olmayacak. Toplu gidecek kuşlar. Hepsine dediğim gibi 1000 puan istiyorum. Beni bilenler biliyor arkadaşlar. Ben burada uçuramadığım için yerim biliyorsunuz böyle kötü bir yer. Uçuramıyorum ben burada. O yüzden şu anda kanatlar hepsi bantlı.
Bak çok güzel bir şey var.
İçlerinde çok efsane kuşlar var böyle. Yani Yalçın da burada arkadaşlar böyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün toplu kuş satacağız. Biliyorsunuz biz normalde video çekiyorduk. Böyle al satla falan uğraşmıyorduk. Bu seferlik öyle bir elimize fazla kuş geldi. Yerimiz olmadığı için maalesef. O yüzden böyle toplu sahiplendireceğiz. İsteyenler benim kanalımdan da ulaşabilir. Yalçın TV'den. İsteyenler Erol Kızılyar, yani güvercin ve hayvanseverler kanalına yorum yapabilir. İsteyenler gelir burada misafirimiz olur. Bakar, inceler kuşları. Yardımcı oluruz. Yani içeride güzel kuşlar var. Biz çoğu kuşu kendimiz bakarak aldık.
İşte arkadaş Bu telefona bugün zoomlama sorunu var herhalde ya.
Neydi?
Zoomlama sıkıntı yapıyor herhalde. İyi zoomlamıyor. Şu anda tamam da. Arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Hani şu anda yerim olsa bunları çoğunu satmam zaten. Biliyorsunuz benim kümes de şu anda şişik. Şöyle kümesi ufaktan göstereyim size. Burası benim kendi kümesim. Öyle yumurtaya yatanlar falan filan var. Bir takım böyle bakıcım var. Yumurtada şu anda. Onların altına yumurta süreceğim. Burada yumurtalarım falan filan var arkadaşlar böyle. Dur kızım. Oğlum dur bakayım. Burada 3 tane yumurtladı bunlar. Benim kümes de bu şekilde arkadaşlar böyle. Hani yerim olsa onların çoğunu satmam zaten arkadaşlar. Bir de bildiğiniz gibi ben kümes öyle kuş sokmam direkt kümesin içine falan. <clears throat> Arkadaşlar güvercinler bunlar böyle. Gerçekten ciddi alıcılar arasın arkadaşlar. Numaramı bırakacağım açıklama kısmına. Şu da zaten benim kendi kuşlarımdan, eski izleyiciler bilirler. Bunu ben çekilişe falan koymuştum. Yavrusu falan altında olduğu için başka kuş verdim. Yerine 2 tane ekstradan kuş verdim o zaman. Onu da göndereceğim zaten. İşte arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ciddi alıcılar arasın arkadaşlar. Öyle boş muhabbete aramasınlar arkadaşlar. Ciddi alıcılar arasın. Zaten 1000 puan istedim. Çok istemedim. Tanesi 30 liraya falan geliyor. 32, 31'e mi 32'ye falan geliyor. Çok para istemedim. Hani böyle tekli almaya çalıştığınız kuşlardan böyle 100-150 milyonluk kuş bile içinde var arkadaşlar böyle hani. Neyse arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.